Arkadaşlar Melisa'nın abisinin bana aşık olduğunu öğrendim. Melisa benim en yakın arkadaşım. Arada onlara ders çalışmaya gidiyorum. Dün abisi kapıyı açtı. Naber cimcime dedi. Yanağımdan makas aldı. Bir de Melisa'yla acıktık diye bana yemek yaptı. Bir de ders çalışırken anlamadığım bir konu vardı. Geldi hemen yardım etti. Bir sorun varsa söyle ben yardım ederim dedi. Ay resmen bana aşık. Ama Melisa'ya e... Çünkü çevresindeki bütün erkekler bana aşık. Bunu söylersem kesin bu sefer çok kıskanır. Geçen demeli sabah bir çocuktan hoşlandım. Bence evet sen kanka. Çünkü o çocuk kantinde bana sırasını verdi dedi. Birbiri kim kime veriyor Kesin bana o aşık dedi. Ve sınıftaki emre bana mesaj atınca mutlu olmuş. Ben de hiç mutlu kanka. Çünkü o çocuk benden sürekli 073 istiyor demiştim. Kesin bana yakınlaşabilmek için sana mesaj attı. Kanka sen de herkes aşık zannediyorsun dedi. arkadaşlar ben de istemem herkesin ona aşık olması ama Aurora yüksek demek ki ne Ay yine çok güzel oldu. Kesin bugün yine herkes bana aşık olacak. Aurora ve ben gidiyoruz. Kendinize iyi bakın.